Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber İş Bankası'ndan fatura nasıl ödenir onu beraberce göreceğiz. İşCep uygulamasına giriyoruz. Buradan şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra uygulama kendine gelsin. Evet, şu altta bulunan ödeme yap bölümüne tıklıyoruz. Buradan faturayı seçiyoruz. Anında fatura öde seçeneğine tıkladıktan sonra burada iki tane seçenek var. Kurum tipi ve kurum adı şeklinde. Kurum tipini seçiyoruz. Burada hangi ödemeyi yapacaksak cep telefonu, elektrik, doğalgaz, su, sabit telefon, internet, TV, DBS, emlak vergisi, ihlalli geçiş ödemeleri, jeotermal enerji, kart yüklemesi, özel okul, sigorta ödemeleri, site aidat, tüketici finansmanı, üniversite ve diğer şeklinde seçenekler var. Cep telefonu, elektrik dediğim gibi elektriğe tıklayalım. Burada kurum adını seçmemiz gerekiyor. Buradan seçtikten sonra bulalım hemen. Dicle Elektrik Perakende Satış AŞ. Burada tesisat numarasını girdikten sonra devama tıklıyoruz. Kuruma ait sistemden yanıt alınamamıştır. Lütfen daha sonra tekrardan deneyiniz. Burada arkadaşlar tıkladığımız zaman, yani tesisat numarasını girdiğimiz zaman borcumuz burada gözüküyor ve bu şekilde İşCep üzerinden ödeme yapabiliyoruz. Faturamızı ödeyebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız beni sevindirirsiniz. İyi günler diliyorum.